Bir şey söyleyeceğimiz zaman annemize, babamıza iyi saatini seçeriz. Mesela sokağa çıkacaksak, izin isteyeceksek veya harçlık isteyeceksek böyle neşeli saatini ararız ya. Hazreti Muaz radıyallahu anh Efendimiz de Resulullah'a dedi ki, bir şey söyleyebilir miyim ya Resulallah? Tabii dedi, buyur dedi. Ben seni çok seviyorum, sen de beni çok sevdiğini söyledin. Bu beni sevdiğini söylediğin gün bana öyle bir şey öğret ki ya Resulallah, bana öyle bir şey söyle ki bu bana hem dünyada fayda sağlasın hem de ahirette faydası olsun. Peygamber Efendimiz çok tebessüm etti, yüzü güldü. Yani mal istemedi, para istemedi, dünyalık bir şey istemedi. Bana bir şey öğret ki dedi, bu bana dünyada da ahirette de faydası olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Muaz, hangi namazın sonunda olursa olsun, namazlarını bitirdiğin zaman şu duaya devam et. Şunu hiç terk etme, olur mu? Buyur ya Resulallah. Peygamberimiz şu duayı öğretti Hazreti Muaz'a. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Allah'ım bana öyle bir nimet ver ki, beni öyle nimetlendir ki, e'inni, beni nimetlendir, bana ver, ala zikrike, seni zikretmeyi ve şükrüke, ve sana teşekkür etmeyi. Hem Allah'ı hatırlamak, zikretmek demek aklına getirmek. Mesela bazen hani biz bir mecliste oturuyoruz. Birden diyoruz ki, ya Mehmet hatırlıyor mu askerde bir Manisalı bir çocuk vardı diyoruz, değil mi? Yanındaki de diyor ki, ya nereden aklına geldi şimdi Manisalı? Hayırdır? Ya işte gönlüme düştü veya rüyamda gördüm. Bir şey oluyor. Önünüzde araba giderken kamyonun plakasına bakıyorsun. Aa altmış beş diyorsun, Van plaka diyorsun. Van'dan benim bir arkadaşım vardı Ali diyorsun mesela. Asker arkadaşım filan. Aklına gelir ya, bu zikretmektir işte, hatırlamak. Her insan zaman zaman birbirini böyle hatırlar. Bir şeyi hatırlar. Çocukluğumuzda mesela işte bir köpeğimiz vardı dersin, bizim bağı bekliyordu dersin. Sonra ona kamyon çarptı, öldü dersin. Bunu hatırlarsın. Bu zikretmektir, hatırlamaktır. İnsanın en çok kimi hatırlaması lazım? Allah'ı.
Allah'ı. Değil mi? İnsan anasını hatırlıyor, yad ediyor. Bazı insanları konuşuruz arkadaşlar, sevgili seyirciler, konuşuruz. Hatta bazen öyle çok konuşuruz ki birini, ya sen de bunu hiç dilinden düşürmüyorsun derler. Bazı meclistekiler de hatta sıkılır bazıları. Ya yeter sanki dünyada ondan başka adam mı yok filan derler. Birini översiniz, seversiniz. Bu zikirdir, tamam mı? İnsan en çok Allah'ı zikretmeli. Hem aklında tutmak hem söylemek olarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.